Selamun aleyküm.
Kapın hayırlı olsun bakalım.
Teyzeciğim nasılsın?
Tam duymuyorum.
Nasılsın diyor.
Gel beri yaklaş.
Tanıdın mı? Tanıdın bizi diyor.
Ne dedin?
Tanıdın bizi diyor.
<laughs>
Gel bakalım bir otur gel.
Maşallah ne güzel bahçen varmış. Oo neler var neler neler.
Gel sen otur buraya gel gel. Buyur yenge gel.
Çek çek.
Ha hacı yenge otur.
Ben de çemberim alayım geleyim diyorlar.
He? Bak.
Çemberim alayım geleyim.
<laughs> Ya. Tabii güzel çıktın. Ben komatayım
Mustafa hocam. Şöyle manzara daha mı iyi bak.
Teyzeciğim nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum.
He?
Hatice'm de getirseydin böyle akşam ya.
Adınızı soyadınızı alalım. Adınızı soyadınızı alalım.
Adın ne diyor adın? Siz biraz şey dünya. Gel bu değil mi?
Cemile Gerboğa.
Tamam. Çok güzel mani biliyor diyor. Mani söylettirecek sana.
Önce kaç yaşında olduğunu öğrenelim. Kaç yaşındasınız?
Kaç yaşında mı?
Evet.
8'den 5'i bitiriyorsun.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
8'den 6'sına giriyorsun.
Bu bahçeyi böyle sen mi yetiştirdin güzelce?
Her gün çapalıyor, suluyor, değil mi?
İşte
Buralarda vakit geçiriyorsun herhalde. Buralarda mı vakit geçiriyorsun?
nerede?
Biraz konuşuyor bakalım, bir konuş. Konuş da sesine çıksın.
<laughs> Karı.
Peki amca sağ mı amca?
Bu yaştan karı geldik, buraya geldik karı, girdik karı. Ne yapacaksın, ne edeceksin karı? Edemediler, aldılar geldiler, arabayla koyup getirip, koyup getirip olmadılar. Hepsinin ağzı bir oldu karı, yapıldılar karı, burayı karı.
Peki amca vefat mı etti? Ayrıldı mı aramızdan?
Amca karı gideli, 5 bitirdi, 6'ya gidiyor karı.
Evet.
Dur, gök kapıyı devireyim mi?
Dur. Orada. Ha deve bakalım, deve bakalım be.
Hocam,
Hadi bakalım dinliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Çıktım gittim gök kapıya, niye geldin dedi. Hazreti Ali görmeye geldim. Hazreti Ali namazda iki elleri havada, dilleri duada. Cennette bir meyve bitmiş kökümüz yaprağı kuran. Bu gece bu duayı okuyan <clears throat> cennet hak cehennemden haram inşallahım.
İnşallah maşallah. Çok sağ olasın. Ağzına sağlık.
Ak koyun meler gelir, dağları deler gelir. Eşinden ayrılandan gönlüne niler gelir.
Oo.
Oh maşallah.
Baba da...
O bir de döndüm sağıma, döndüm soluma bir şey vardı. O bir dön deve bakalım bir.
Evet, onu da söyle bakalım.
66 sene o evlerde durduk durduk da gari buraya geldik gari niçin?
Hani sen bir şey daha biliyordun. Ne o? Döndüm sağıma, döndüm sağıma soluma diye bir yatarken okuduğum bir şey vardı.
Ha? He.
Ne o?
<laughs> Yattım sağıma, döndüm soluma, bin bir iki melek gelsin, şahit olsun dinime, imanıma, kabirdeki toprağıma, cennetteki yaprağıma, eğildim sularını içmeye, geldiler boğazımı bışmaya, ben de kanatlandım cennet kapısını açmaya. Ale demir gale, kildimi cep cep, bekçimiz Allah, halli biram yoldaş, bize kötü söyleyenlerin ağzı taş, dili mühür.
Değil mi? <laughs>
Mustafa Hocam bunlar da Hacı yengenin ürettiği hormonsuz doğal salatalıklar.
Kız anacığım, içeride dolapta şey vardır ama.
Tamam.
Maşallah. Peki teyzeciğim, nineciğim, nasıl geçirdin bu ömrü? Nasıl geçirdin?
Gidiyor kulakla
Ne gördün, ne geçirdin diyor.
He.
Ömür nasıl geçti ömür?
Hayat nasıl geldi geçti diyor. Hayat.
He, geldi geçti öyle, geldiniz gittiniz o kadar. Televizyonun bozuludun, onları vurdun ondan karı. Ya hocayla karı, onlar nasıl değil bil. Bir şey oldu mu hemen yolladın amca karı, sizin yanınıza karı. İkiniz gelirdiniz karı. 66 sene durdum o evde. Ya.
Buraya ne zaman geldin sen? Kaç sene oldu buraya geleli?
Bura ne zaman geldin diyor.
Bir sene oluyor geleli.
Bir sene oluyor. Bu evi sana kim yaptı?
İlk namazda geldim.
Evet.
Tam karıştı bir sene oldu gari.
Bu evi kim yaptı sana? Kim yaptı bu evi? Bu
Kim yapıyordu? Hepsi bir oldu kardeşlik. Evveli ondan karı hacı, çoban oldu, hacı yapıyordu.
Bak. <laughs>
damadın öyle mi?
Ha?
Damadın mı yaptı?
He.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Damatım Hacı Bram.
Bak.
Evet.
O karı, o engel oldu karı. Hepsi yaşarlar.
Evet.
Hep çocuklar karı.
Peki kaç tane evlat var?
Size bunlar.
6.
6 maşallah. Torunların sayısını biliyor musun? Kaç tane torun var?
Gelirler dayı, bak bu demir kapıyı da damatın biri kurdurdu gitti. İzmir'den geldiler de hemşire kızını, beyi.
Güzel olmuş, güzel olmuş. Güzel olmuş.
Bakalım şöyle nasıl?
Büyük kurdular bunu da.
Ha maşallah.
Güzel olmuş.
Bin kere Allah razı olsun hiç çocuklarımdan. Ay dediler mi yollarlar hani. Bin kere Allah razı olsun çocuklarıma hiç.
Güzel olmuş.
Ne kadar torunun var dedim, cevap vermedin. Torun sayısı ne kadar?
Kulağı duymuyor az.
Torun ne kadar torun?
Torun mu?
Ha.
2 birinin, 3 birinin, ondan 2 de birinin, 12 mi 11 mi torun var?
Bak.
Maşallah.
Hayatından memnun musun? Yaşantı nasıl gidiyor?
Memnunum, hepsinden de memnunum. Allah'ım cümleyle bela kaza vermesin yavrularıma.
Amin.
Birileri bin olsun.
Amin.
Bela kaza.
Onlar memlekete gitmişler. Değil mi?